Zimem Defteri. Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, bize ihsan ettiği sonsuz nimetlerin karşılığında, bizden sadece sahih iman ve gücümüzün yettiği ölçüde salih amel bekliyor. İşte bu en önemli borcumuzdur. Zimem defterlerini bilirsiniz. Hayır sahiplerinin alacaklıların haberi olmadan borçlarını sildirdiği defterlerdir. En önemli borcumuzun zimem defterini bir açsak, tarih boyunca alimlerin, talebelerin, ilim ehline hürmetkar ve ilim yoluna hizmetkar olan ecdadımızın nice borçlarımızı bizim haberimiz bile olmadan ödediğini görürüz. Şu örnekle başlayalım. Hicri 784 yılı. Muhammed bin İdris 7 yaşında bir yetim. İlim öğrenmek için yazı malzemesi alacak parayı bulamıyor. Kağıt kalem temin edebilmek için yollardaki atıkları topluyor. Medine-i Münevvere'deki büyük alim İmam Malik rahmetullahi aleyh'ten ders alıyor. Gün geliyor hocası ona öğrendiği ilimle insanlara rehberlik etmesi için Yemen'e gitmesini emrediyor. Muhammed bin İdris hocasının emrini yerine getirmek için yol parası dahi bulamıyor, evini rehin bırakarak yolculuk masraflarını karşılıyor. Yemen valisi İmam Malik Hazretlerinin tavsiyesiyle Muhammed bin İdris'i Yemen kadılığına tayin ediyor. Böylece hocasının sözünü dinleyen Muhammed bin İdris, geniş imkanlara ve Allah Teala'nın ihsanıyla büyük bir servete kavuşuyor. Bu servetiyle kutsal topraklara döndüğü bir gün, fakir, yetim bir ilim talebesi olarak büyüdüğü Mekke-i Mükerreme'nin harem-i şerifine girmeden, bütün servetini, belki de kendisi gibi imkansızlıklar içinde boğuşan yetimlerin, talebelerin, ihtiyaç sahiplerinin hayra erişebilmesi için bağışlıyor. Çocukluğunun geçtiği mübarek beldeye, çocukluğundaki haliyle dönüyor. İşte bu büyük alim Muhammed bin İdris Hazretleri, İmam Şafii rahmetullahi aleyh'tir.
Gördüğünüz üzere İmam Malik Hazretleri dört hak mezhepten birini kurmakla şereflendiği gibi bir diğerini kuracak talebeyi yetiştirmiş, kadılık görevine getirilmesine vesile olmuştur. İlim aşkıyla yanan İmam Şafii Hazretleri de imkansızlıklar içinde nice zahmetlere göğüs gererek, karşılıksız sevdiği ilmin ona kazandırdığı serveti yine ilim yolunda harcamıştır. Hiç şüphesiz ilmi, salih ameli ve güzel ahlakı asırlar boyunca taşımak ve nesilden nesile aktarmak ümmetin boynuna bir borçtur. İmam Malik rahmetullahi aleyh bu vazifeyi üstlenip yerine getirerek ümmetin bu borcunu manevi zimem defterinden kaldırmıştır. İslam tarihi boyunca ümmetin bu borcu böyle Rabbani alimlerin cömertliğiyle ödenmiştir. Salih amel borcumuzun ilim vesilesiyle ödendiği bu zimem defteri bugün de açıktır. Gelin günümüzden bir örneğe bakalım. 2023 dünyasında birçok ülkede binlerce mümin yaşıyor. Ama onlara rehberlik edecek ilim ehlinden yoksunlar. Allah Teala'nın ihsanıyla Halid-i Maarif kurumlarından mezun olan 23 hocamız 2022 yılında 17 ülkeyi ziyaret ettiler ve bunun neticesinde 17 kişinin Müslüman olmasına, 1600'den fazla kişinin tasavvufla tanışmasına vesile oldular. 2023 yılında da birçok ülkeyi ziyaret etmeyi planlıyorlar. Ahir zamandayız. Kötülükler insanlığın üzerine dalga dalga geliyor. Her bir iyilik, öğrenilen her bir harf, işlenen her bir salih amel, yüzü gülen her bir yetim, her bir garip, dünyada bembeyaz sayfalar açıyor, maddi manevi borçları siliyor. Gelin, şimdi biz de bu zimem defterindeki yerimizi alalım.